Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası bugün radyoloji servisinde grev yapıyor. Başbakan Yardımcısı Ekonomi ve Enerji Bakanı Erhan Arıklı, koalisyon ortağı olan Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu'na hükümetten çekilmeyi önerdiğini ancak Ataoğlu'nun kabul etmediğini belirtti. Başbakan Ersan Saner kamuda çalışanlarla kamudan emekli olanların Haziran ayı sonunda maaşlarını zamlı alacağını açıkladı. Saner ayrıca Kurban Bayramı tatilinin dokuz güne çıkarılmasının da değerlendirilmekte olduğunu kaydetti. İkinci Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat, federasyon Rum tarafına yama olmak değil, Rum tarafıyla eşit olmaktır. Ortaya atılan diğer alternatifler sadece abesle uğraş olacaktır. Gecikmeden doğru siyasete dönülmelidir dedi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Erdemli Belediyesi'nin düzenlediği Ersin Tatar Parkı Çocuk Oyun Alanı ve Dinlenme Parkı'nın temelini attı. Sağlık Bakanlığı son yirmi dört saatte toplam yirmi bin otuz beş test yapıldığını, yüz dört pozitif vakaya rastlandığını, elli yedi kişinin taburcu edildiğini açıkladı. Güney Kıbrıs'ta son yirmi dört saatte bin seksen bir yeni koronavirüs vakası tespit edildi, iki kişi hayatını kaybetti.